Mutlu İnşaat. Sektöründe otuz altı yıllık köklü bir geçmiş. Kentsel dönüşüm vizyonu. İnşaat sektöründe kentsel modernleşme girişimlerine katkıda bulunan Mutlu İnşaat, hayata geçirdiği tüm projelerde Türkiye'nin kentsel dönüşüm vizyonuna hizmet ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulan Mutlu İnşaat, uzun yıllara dayanan deneyimiyle uzman teknik kadrosu ve inşa ettiği kaliteli yapılarla sektörün en güven duyulan ender firması olmayı başarmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren özel kişi ve kuruluşlarla kamu idaresinin çeşitli üst ve altyapı projelerine imza atmıştır. Temelinde bilgi ve güven, harcında deneyim ve yüksek teknoloji barındıran Mutlu İnşaat, ülke refahını arttırmakla birlikte imzasını ulusal ve uluslararası alanda gerçekleştirdiği projelerle kanıtlamıştır. Konut, iş merkezi, alışveriş merkezi, endüstriyel tesisler ve tünel kalıp inşaatlarında uzmanlaşan Mutlu İnşaat, kurulduğu günden itibaren kaliteli ve güvenli yapılar üreterek müşteri memnuniyetini ön planda tutmaktadır. Dinamik, konusunda uzman kişilerden oluşan zengin ve idari uzman kadrosuyla Mutlu İnşaat, teknik üstünlüğü, kusursuz proje yönetimi ile sektörün itibarlı ve güvenilir firmaları arasındaki yerini almıştır. Mutlu İnşaat'ın imzasını taşıyan tüm projeler, kalite, çevre ve iş sağlığı alanında gözetlediği yüksek standartlardandır. Mutlu İnşaat tamamladığı projelerle ve müşterilerine sağladığı güvenle sağlam referanslara sahip olmuştur. Mutlu İnşaat uluslararası arenada prestijli projeler gerçekleştirmektedir.
Hayat verdiği yaşam alanlarında uyguladığı üstün inşaat teknik ve nitelikleriyle Türkiye'de sadece kalitesiyle değil, zengin ve güçlü referans listesiyle bu başarıyı kanıtlamıştır. Mutlu İnşaat'ın bugüne kadar hayata geçirmiş olduğu projelerden bazıları: Günyüzü Konakları, Pruva Konutları, Flying Residence, Ataköy Konakları, Yasemin Konakları, on dokuz Mayıs Konakları, Palmira Konutları, Merter Park Evleri, Toplu Konut Projeleri, Pendik Aydos Toplu Konutları, Başakşehir Toplu Konutları, Mutlu Konakları, İş ve Alışveriş Merkezleri, Metroport Alışveriş Merkezi, Kadir Has Alışveriş Merkezi, Eğitim Kurumları, Kadir Has Üniversitesi Cibali Kampüsü, Kadir Has Üniversitesi Selimpaşa Kampüsü, Ali Karay İlköğretim Okulu, Atatürk İlköğretim Okulu, Sanayi Tesisleri, Pakten Mutlu Sanayi Sitesi, Mutlu Aksu Sanayi Sitesi, İGDAŞ Doğalgaz Hattı. Mutlu İnşaat'ın ana felsefesi koşulsuz müşteri memnuniyetidir. Müşteri memnuniyetini sağlamak için verdiği emek şüphesiz karşılığını bulmuştur. Mutlu İnşaat var olduğu günden beri sürekli kendini yenileyen, son teknolojiyi takip eden ve uygulayan yapısıyla müşterisine, tedarikçisine, taşeronuna ve çalışanına karşı dürüstlüğü ve şeffaflığıyla aranan bir firma olmayı başarmıştır. Mutlu İnşaat ailesi olarak temelindeki bilgi ve birikimle gerçekleştirdiği başarılı projelerle hiç şüphesiz güvenli yaşam alanları sunmaya devam ederek yirmi birinci yüzyılın önde gelen kuruluşları arasında yer almaya devam edecektir. Mutlu İnşaat. Değişmeyen hep aynı mutluluk.